Hepinize selam arkadaşlar. Bu ayki videomuzda, yok pardon, bu ayki çekilişimizde sizlere Type sıfır elli dört B'yi beş kişiye hediye ediyoruz. Arkasından otuz günlük premium hediye edeceğiz. Bu gemide neler var hemen bakalım. Bu geminin özelliklerinde arkadaşlar bonuslu bir gemi. Altın ve par altın ve doları ikiye katlıyor. yüzde yirmi yüzde yirmi olarak. Sağlamlık dört yüz, hızı yirmi sekiz, bayağı hızlı. dört tane füzesi, bir tane topu, iki tane bomba atarı, iki tane torpidosu, bir tane helikopter ve bir tane otomatik top, dört hava savunmasına sahip bir gemi. Bu gemiyi sizlere hediye edeceğiz. Bu arada arkadaşlar sizlere bir şey sormak istiyorum. Canlı yayın platformu olarak Twitch demişsiniz de. Bana bir canlı yayın platformu lazım. Ajansım da var ve bu ajans bana tik verecek mesela bir platforma geçtiğimde. Canlı yayınlara oradan devam edeceğim. Bak Kick, Twitch, TikTok. Bunlar kawaii. Bunlar olmaz arkadaşlar. Niye olmaz biliyor musunuz? Bunlar yüksek e, hayranlı şeyler. Yani bayağı orada takipçin olması lazım yani. O yüzden çok izlenmez diye düşünüyorum. O yüzden bana daha e, şey bir platform lazım, canlı yayın platformu. Mesela Nimo T V var, Miko var ya da Turbo var. Bunların üçü arasında gidip geliyorum. Ajansım da var ama bir türlü bulamıyorum. Bir yardımcı olun ya arkadaşlar ya. Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. <clears throat> Tamam, şimdi <clears throat> bu gemiyi veriyoruz arkadaşlar. Hediye ediyoruz beş kişiye. İster satın ister satmayın. O bizi ilgilendirmez. Ben hediyemi edeyim de ne olur ne olsun. Ama bir son bir önceki çekilişe katılan ve kazanan arkadaşlar katılmasın bu çekilişe. Çünkü diğerlerinin hakkını yemesinler. Kazan, bu sefer de kazanmayanlar alsın ya. Yeter artık ya. Sürekli aynı kişiler katılıp duruyor çekilişe ve kazanıyorlar. Evet, diğer ki ödülümüz arkadaşlar nedir biliyor musunuz? Ödülümüz bakalım. Nerede? He, özel hesap. Evet, otuz günlük de e, üç yüz liralık özel hesabı da size hediye edeceğim. otuz günlük. Tamam mı arkadaşlar? Şu canlı yayın platformu işini bir çözebilir miyim bilmiyorum ya. Nono T V'deydim de Nono kapanıyor. Nono Live. O yüzden bir tane platform arıyoruz hepimiz. Bakalım hayırlısı diye düşünüyoruz. <clears throat> Evet, anladınız galiba. Ee, bunu e, bu çekilişi sanırım bir hafta sonra cumartesi günü yapabilir. Yok, cumartesi günü benim işlerim oluyor genelde. Cumartesi pazar yoğun oluyoruz. Ee, Yani haftaya açıklayabilirim diye düşünüyorum arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Like atıp yorum yapmayı unutmayın. Ve bunları abonelere veriyoruz, biliyor musunuz? Abone olmayanlara yok yani. Sadece abonelere veriyoruz arkadaşlar. Ha. Başka söylemek istediğim bir şey yok sanırsam. Şimdi altta bir form var. Formu doldurmanız gerekiyor. Çekilişleri online olarak değil de böyle yüz yazarak, kağıtlara yazarak çekeceğim. Yani kurra halinde çekeceğim. Bakalım yeni bir şey yapacağım. Nasıl olacak? Hep beraber göreceğiz. Tamam mı? Abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Şimdilik hoşça kalın.